Fenerbahçe Galatasaray maçları çok önemli maçlardır. Bunu kimse şey yapamaz. Derbidir. Derbinin bir özelliği vardır. İnşallah orada da gidip güzel futbolumuzdan galip ayrılmak istiyoruz. Ama her şeyden önce dostça bir maç olmasını diliyorum arkadaşlar. Tribünleri bizler germememiz lazım. Gerdiğimiz zaman da önüne geçemiyoruz. Biz geçen sene orada bize çok çok misafirperverlik yaptılar. Bu maçta da aynı misafirperverliği yapacaklarına canı gönülden inanıyorum. Çünkü ben de onları burada çok iyi karşıladım. Sahada futbolcular ısınırken yanlarına durdum. En ufak bir şey olmadı. Ben Fenerbahçeli yönetici kardeşlerimden, abilerimden bu duyarlılığı zaten göstereceklerine inanıyorum. Hiçbir problem olacağını zannetmiyorum. Bundan sonraki maçlarında da hepsine başarılar diliyorum arkadaşlar. Hocamız inanmıştı, taraftarımız inanmıştı, yönetimimiz inanmıştı, başkanımız inanmıştı, hepimiz inanmıştık. Uzun ince bir yoldaydık. Bugün puan farkı öne çıktı. 10 puan fark oldu. İyi bir rekabet içerisine geçti. Teknik heyetimizi, futbolcularımızı, çaycılarımıza varıncaya kadar, çimlerimize bakan herkese, sizlere, taraftarlarımıza, bütün camiamıza teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Taraftarlarımız bu sene muhteşemdi. Kar kış demeden, yağmur çamur demeden, deplasmanlarda da dahi bizi yalnız bırakmadılar. İdmanlarda da dahi bizi yalnız bırakmadılar. Hepsine teşekkür ediyorum. Ama şimdi sizin aracınızdan bir şey söylemek istiyorum. Florya'da on binlerce insan içeriye girmiş, testlere girmiş. Biz önceden bugün oraya dönmeyeceğimizi söylemiştik. Futbolcularımızın birçoğunun değişik yerlere gideceğinin programları olduğunu söylemiştik. Lütfen televizyonun başında olan insanlara bir hata oldu. Özür diliyorum. Florya'ya gidemiyoruz. Bütün taraftarlarımızdan özür diliyorum. Haklıdırlar. Milyonlarca taraftarımız vardı. Milyonlarca taraftarımız Florya'da maça giremediler. Buraya sadece 55 bin kişi girebilmiş. Orada da 20 bine yakın insan var. Hepsinden teker teker ayrı ayrı özür diliyoruz. Ne olur Florya'yı boşaltsınlar. Çimlere falan zarar vermesinler. Çünkü takım oraya gitmedi. Önceden de biz bunu duyurduk ama herhalde yanlış anlaşma oldu. İnşallah Trabzonspor maçından sonra taraftarlarımızla sabaha kadar belki burada, orada zaten öyle bir yeri. Sabaha kadar eğleneceğiz. Onlara söz veriyorum. Ne olur bizi affetsinler. Ben hepsinden özür diliyorum arkadaşlar. Bir kere Fenerbahçe'ye UEFA Kupası'nda göstermiş oldukları başarıdan dolayı tebrik ediyorum.